Merhaba sevgili balıklar. Bugün yirmi dokuz Haziran Cumartesi, Satürn günündeyiz. Hayatınızın bazı aksaklık yaşadığınız alanlarında dış etkenler sayesinde köklü değişimler yaşamanız gerekebilir. Bu etkenler daha önceden planlamadığınız olaylar da olabilir, aniden ortaya çıkabilir. Ev hayatınızda, aile ilişkilerinizde ve aşk ilişkilerinizde bazı değişimleri gündeme getirebilir. Burcunuzu dinlediniz. Bugün yirmi dokuz Haziran Cumartesi, Satürn günündeyiz. Günün ilk saatlerinde Ay Balık burcunda olacak. sıfır üç on yedide boşluğa girecek. Bu saatlerde, özellikle sabahın da ilk saatlerinde zihinsel olarak biraz daha içe dönük ve duygusal davranabiliriz. Enerjimizi yönlendirmekte zorlanabiliriz. O nedenle günün ilk saatlerinde, sabah saatlerinde yeni girişimler, önemli toplantılar, anlaşmalar, alışverişler için çok uygun olmayabilir. Verim almamız düşük olabilir. on altı sıfır yediden itibaren Ay Koç burcuna geçecek ve günün geri kalan kısmında enerjiler daha aktif, girişken, canlı hale gelecek. Ay ve Jüpiter arasında bir kare açı var akşamüstü ve akşam saatlerinde. Bu enerji ve coşkumuzu arttırabilir. Daha özgüvenli olabiliriz. Cesur ve düşüncesiz tavırlar da söz konusu olabilir. Bu nedenle fazla risk almamız söz konusu olabilir. Dikkatli olmalıyız. Özellikle Ay-Jüpiter kareleri iştahımızı da çok arttırabileceği için aşırıya kaçma söz konusu olabilir. Alışveriş ortamlarında harcamaları kontrol etmemiz de zorlaşabilir. Bunları göz önünde bulundurmamız gerekiyor. Akşam saatlerinde Ay Venüs arasında üçgen bir açı var. E, oldukça olumlu, pozitif enerjiler söz konusu olacak. E, sosyal ilişkiler, özel ilişkiler, ikili ilişkiler için, duygusal paylaşımlar için e, ortam çok iyi olacaktır. E, bunun yanı sıra eğlenceli faaliyetler, sanatsal çalışmalar, e, güzellik, bakım, estetikle ilgili çalışmalar için de akşam saatlerinde enerjiler çok uygun olacak. Yarın tekrar görüşmek üzere. Hoşça kalın.